Arkadaşlar merhabalar. Tekrar derslerine başlamıştık. Parabolden soru çözüyorduk ve sorularımıza devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde grafikleri çakışık olmayan fx ve gx parabolleri verilmiş. İkisinde kabaca denklemleri yazılmış zaten. Şimdi bu açık hali gx'te tepe noktasından yazılmış hali arkadaşlar. Fx parabolünün y ekseni kestiği nokta gx parabolünün tepe noktası olduğuna göre. Şimdi bu bilgi önemli. Diyor ki fx'in y ekseni kestiği nokta. Şimdi bir parabolün y ekseni kestiği noktayı bulmak için x'e 0 veriyorduk ve sabit terimde kesiyordu. Yani c. İşte burası c noktası diyelim. Diyelim ki fx böyle bir şey. Kolları yukarı. Bu f olsun. İşte tam bu nokta, yani y ekseni kestiği nokta diğer parabolümüzün tepe noktası oluyormuş. Diğer parabolümüzde şöyle bir şey. Şimdi çakışık olmayan şu demek. Yani üst üste olmayacak ama bunlar kesişebilir. İkisi arasındaki farkı söyleyeyim. Çakışmakla kesişmek aynı anlama gelmiyor. Çakışık üst üste binmesi lazım ama kesişmek yani birden fazla noktada da kesişebilirler. Şimdi bunlara göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Denklemde b sıfırdır. B sıfır olduğunu kesin iddia edemeyiz. Yani burada şunu iddia edebiliriz. Şimdi bu G parabolünün tepe noktası y ekseni üzerinde olduğu için G parabolünde kesinlikle R sıfırdır. R sıfır olduğuna göre Gx parabolü aslında ax kare artı k. K dediğimde aslında diğer adıyla c oluyor. Neden? Çünkü 0 koyduğum zaman burası c noktası, biliyorsunuz biraz önce söylemiştim. 0'a c noktası. Burada da aynı şekilde 0'a c noktası olduğuna göre aslında k dediğim ifade c ile aynı şey oluyor. Yani gx parabolünü şöyle de yazabilirsiniz. Ax kare artı c yazabilirsiniz. B sıfırdır iddiamız yanlış. Ama bakın bu f parabolünün x'in katsayısı. Ama g parabolünde olsaydı b sıfır derdik, bunu diyemeyiz. R sıfırdır. R dediğimiz şu g'deki tepe noktasının apsisi oluyor. Evet, G parabolünde tepe noktasının apsisi sıfırdır. Bu doğru bir ifade. Fx ve gx parabolleri parabol eğrileri iki noktada kesişir. Şimdi bunu anlamak için parabollerin denklemlerinin ortak çözümü almam lazım. Yani ax kare artı bx artı c f parabolü ile ax kare artı c g parabolü eşitlendi. Yani denklemleri eşitledik. Ax kareler gitti. C'ler de gitti. Bx eşittir sıfırdan bunlar x eşittir sıfırda kesiyor. Yani x'in sıfır olduğu nokta diğer adıyla y ekseni üzerinde kesiyor. Zaten onu da gösterdik ama bir tane kök bulabildiğime göre demek ki bunlar bir noktada kesişir ama bize iki noktada kesişir demiş. O yüzden bu öncülde yanlış. Doğru cevabımız B seçeneğidir dedik. Sıradaki sorumuza bakalım. Yukarıda bazı değerleri verilen bir f parabolü verilmiş. F3 hesaplanabilmesi için ifade edilen hangileri tek başına bilinmesi yeterlidir? Şimdi ifadelere bakalım. Şimdi F3'ü bulmak için aslında parabolün denklemine sahip olmamız lazım. Parabol denklemi için de birinci öncül 1. Kökler bilinecek. Kökler artı 1 nokta.
Yani x ekseni kestiği noktalar bileceksin. Ekstra bir noktada, yani parabolün geçtiği bir nokta daha bilmemiz lazım. 2. Tepe noktası. Tepe noktası net bilinecek, yetmez ama artı bir nokta daha bilinmesi lazım. Üçüncüsü de sıradan 3 nokta. Şimdi bunlardan herhangi birine ulaşırsak demek ki biz parabol denklemini yazıp f3'ü hesaplayabiliriz. Şimdi bir kere köklerden bir tanesini biliyorum. Ekstra y ekseni kestiği noktayı biliyorum. Ola ki bir nokta daha bilirsem kesinlikle denklemi yazabilirim. Tepe noktasının apsisi yani R'yi bilirsek. Şimdi R'yi bilirsek ne olur? Bir kere R'yi bilirsek diğer kökü de bulmuş oluruz. Neden? Çünkü burası eşit mesafede olacak. 3 birim burada, 3 birim de burada. Diğer kökümüzü de hesaplamış oluruz. Böylece iki tane köke sahibim. Ekstra bir noktaya da sahibim. Buradan denkleme ulaşabilirim. Denkleme ulaşınca da f3'ü hesaplanabilir. Bu doğrudur. Tabii yani tek başına bunu bilmemiz yeterli. Zaten soruda öyle diyor. Tek başına bilmek yeterli midir diyor. Şimdi birincisi yeterli. F parabolünün yani fonksiyonu alabileceği en büyük değer yani K'yı bilirsek. Tek başına K'yı bilmek tepe noktasını bilmek anlamına gelmez. Bize R de lazım. Bu öncül tek başına verildiği zaman bir işimize yaramayacak. Bunu bildiğimiz zaman kesinlikle bu da bizim bir işimize yarar. Neden? Çünkü bir nokta burada, diğer bir nokta da burada. Bir de 2 virgül eksi 3 diyelim ki 2 burada bir yerde, eksi 3 de başka bir yerde. Yani şurada diyelim arkadaşım. 2 burada olsun, eksi 3 de burada olsun. Bu da üçüncü bir nokta. 3 noktası bilinen parabolün denklemi yazılır. Böylece birinci ve üçüncü öncüller doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir dedik. Bu soru da böyleydi. Güzel bir yorum sorusu. Geldik sıradaki soruya. Bir golfçünün A noktasındaki topa vurduğu, yani topa yaptığı vuruşla topun parabolik bir yörünge çizdiği saptanmış diyor. A noktasını orijin kabul edip bir sanal koordinat ekseni düşündüğünde top A noktasından yatayda 4 metre ilerlediğinde dikeyde ulaşabileceği maksimum yükseklik olan 32 metreye çıkmaktadır. Şimdi A noktasını biz orijin kabul edersek, ki öyle diyor zaten, A noktası orijin kabul edilirse o zaman şöyle bir y eksenini ve x ekseni bir çizelim. Bu x eksenimiz, bu da y eksenimiz. Tam da burası orijin 0'a 0. Tam yatayda 4 metre ilerlediğinde parabol maksimum yüksekliğe çıkıyormuş. Yani burası 32 metre. Bu aynı zamanda parabolümüzün tepe noktası oluyor. Tepe noktası 4,32. O zaman diğer kökü de bulmuş oluruz. 4 böyle geldik arkadaşım. 4 de böyle gelirsek diğer kökümüz 8. Yatayda 2 metre ilerlediğinde ne olur diyor. Yatayda 2 metre ilerlediğinde, yani tam burası 2 olduğunda acaba yüksekliği nedir? Burayı soruyor bize. Bunu bulmamız için bu f parabolü diyelim. Aslında bize sorulan şu f2 nedir diye soruyor. Bu yüzden denkleme ihtiyacımız var. Hemen denklemi köklerden yazacağım.
Fx diğer adıyla y parabolü eşittir. A baş katsayısı x eksi kökün biri orijin yani 0. Diğeri de x eksi 8 dedik. Bundan sonra 4 koyduğumda 32 çıkması gerekiyor. Y yerine 32, x yerine de 4 koyuyorum. A çarpı 4 çarpı eksi 4. Buradan A dediğimiz baş katsayımız eksi 2 oluyor. Böylece parabol denklemi eksi 2 çarpı x çarpı x eksi 8. Yani fx parabolümüzün denklemi bulundu. Şimdi bize f2 soruluyordu. F2 2 koyacağım. Eksi 2 çarpı 2 çarpı eksi 6. Böylece 24 olacak ve doğru cevabımız Denizli dedik. Sanırım bu da anlaşıldı. Bu diğerlerine göre daha kolay bir soruydu. Geldik buraya. 8 metrelik düz bir tahta parçası parabolik bir platformun tepesinde değecek biçimde şekil 1'de konumlanmış. Şimdi 8 metre. Gördüğünüz gibi CD ile AB arası da, yani burada bir dikdörtgen oluşuyor. 8 metrelik bir ne var? Yatayda bir uzunluğumuz var. Sonra ne oluyor? Şekil 1'deki gibi konumlandı. Diyor ki C'nin zemin üzerindeki dik iz düşümü A, D'ninki de B olurken AC ile BD eşittir diyor. AC ile BD eşit, yani dikdörtgenden bahsediyor. Bu tanımı yapmış. Sonra GF parabolün simetri ekseni üzerinde olmak üzere. Şimdi GF burası simetri ekseni, yani tam da burası tepe noktası. Tahta ikinci şekildeki gibi konumlandığında bu GH ile HB eşit oluyormuş. Peki ve 30 derecelik açı yapıyor. Şimdi arkadaşlar bir kere 8 metrelik bir tahta parçası var. Burada da 8 metreydi. Tam o zaman şuradan indiğim zaman, tepe noktasından indiğim zaman burası 4. Burası da 4. Yani burası 4 olduğuna göre arkadaşım şöyle düşünelim. Şurası y ekseni. Şurası da x ekseni. Şuraya x ekseni yazıyorum, evet. Şimdi o zaman tam bu orta nokta, yani H noktası orijinle, yani diğer adıyla G ile B arasında tam ortada olduğuna göre burası 2. Ve gördüğünüz gibi burası dik olduğuna göre 90'da 8 var, 30'da da 4 var. Yani şu yükseklik 4. Şu yükseklik 4 olduğuna göre T dediğimiz şu nokta, şuraya yazıyorum. T noktası apsis 2. Gördüğünüz gibi apsis 2, ordinatta 4. Bunu yazdık. 2. Şimdi burası 4 ve burası da 4 olduğuna göre A'nın koordinatı eksi 4. Peki ben denklemi yazabilir miyim kabaca? Ona bakalım. Denklem için ne lazım bize? Kökler lazım. Bir de başka sayı lazım. O zaman fx eşittir a çarpı x eksi eksi 4, yani x artı 4 çarpı x eksi 4.
Kökleri bildiğime göre denklemi yazdım. Şimdi bir de parabolün T noktasından geçtiğini, yani 2'ye 4'ten geçtiğini bildiğime göre götürüp x yerine 2 yazacağım. Y değeri 4 olacak. 2 yazdığımda 4 çıkacak. 4 eşittir a çarpı 2 yazıyorum. 8 pardon 6. 2 yazıyorum. Burası da eksi 2 arkadaşım. Buradan a dediğimiz değer eksi 1 bölü 3. A'yı bulduk. Bize GF'yi soruyor. GF dediği yer yani tepe noktasının K'sı. Yani diğer adıyla F0'ı soruyor. Şimdi biz fx'i baştan bir daha yazalım. Eksi 1 bölü 3 çarpı x artı 4 çarpı x eksi 4. Denklem budur. Şimdi bize GF'yi soruyor. Yani götürüp y ekseni kestiği noktayı soruyor. Burada da x'e 0 vermemiz lazım. X'e 0 verdiğimiz zaman y ekseni kestiği yer, yani diğer adıyla f0. F0 eşittir 16 bölü 3 olacak. Doğru cevabımız C seçeneği dedik. Evet, geçtik. Benzer bir soru. Aşağıda bir kum yığının parabolik kesiti yer almaktadır. Zemin ile 45 derecelik açı yapan ve uzunluğu 4 kök 2 metre olan bir merdivenin ucu A noktasına değmektedir diyor. Şekilde verilen bilgilere göre kum yığının en tepesinden yer zeminine uzaklığı kaç metredir demiş. Şimdi yine bir eksen oluşturmam gerekecek. Denkleme dökeceksem eğer, burası tepe noktası diyelim ve tepe noktasından geçen doğru da y ekseni olarak alalım. Bu y ekseni olarak seçmek bizim işimize geldiği için böyle seçiyoruz. Çünkü daha kolay işlemler yapıyoruz. Buraya da x dedik. Şimdi bir kere şuradan diki çekersem böylece 45 derecelik açıyı kullanabilirim. Şurası 2 metre. Burası boydan boya 10 metre. 10 metrenin 2 metresi gittiğine göre tam şuradan, şu noktadan bu noktaya kadar 8 metre. 4 metresi burada, 4 metresi de burada arkadaşım. O zaman burası tam 4 noktası. Demek ki burası da eksi 4 noktası. Ve aynı şekilde 90'da 4 kök 2 var. O zaman 45'te 4 olmak zorunda. Bunu da söyledik. Evet, bunu da söyledikten sonra devam edersek şimdi biz parabolün denklemini yazacağız. Ama denklem için tabii ki ne lazım? Kökler lazım. Bir de başka sayı lazım. Şu A'nın koordinatını da bulursam soru biter. A'nın koordinatı da bakın şurası da 45 derece. O zaman burası da 4 olmak zorunda. Yani burası 2 metreye 2 metre. Neden? Çünkü 90'da 4 kök 2, 45'te 4. Burası 4 olacak. İkisi burada, ikisi burada. Yani A'nın koordinatı şöyle diyeceğiz. Buradan 2 metre gelirsek eksi 2 metre. Eksi 2 virgül yükseklikte şurası da 4 arkadaşım. Herhalde anlaşıldı. Şuranın 2 olduğunu bulduğuma göre koordinat olarak burası eksi 2. A noktasının apsisi eksi 2. Ordinatı da yükseklik, yani yüksekliği de 4. Pekala. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Y eşittir A çarpı x eksi kökün 1'i. Yani burası x1, burası da x2. X eksi eksi 4'ten x artı 4. Diğeri de x eksi 4. Bunu yazdık. Bir de biliyorum ki A noktasından geçiyor. Yani eksi 2 koyduğum zaman 4'e eşit olacak. Eksi 2 yazıp 4'e eşit diyorum. A çarpı eksi 2 yazarsak 2 ve eksi 6.
Buradan A değerimiz yine eksi 1 bölü 3 geldi. Bizden istenen en tepesinin, daha doğrusu kumyanın en tepesinden yer zemini olan uzaklığı, yani şu yüksekliği istiyor. Bu yüksekliği bulmamız için kesinlikle yine 0 yazmamız lazım. O yüzden fx'e önce ben denklemi düzenliyorum şöyle. A'yı götürdüm, yerine yazdım. Şimdi götüreceğim, 0 koyacağım. 0 koyunca eksi 1 bölü 3. 4 çarpı eksi 4. Oradan da tekrar 16 bölü 3 gibi benzer iki soru ve işin garibi ikisinin de cevabı aynı. Evet, bu da anlaşıldı diye düşünüyorum. Şimdi geldik sıradaki sorumuza. Tünelden bir günde geçen araç sayısını hesaplama görevi alan bir mühendis bu parabolik tünel ile aynı yükseklikte üçgen biçiminde bölgeyi tarayan bir sensör yerleştiriyor. Şurada bir sensörümüz var. Tünelden geçen araçların sayısını ölçecek herhalde. Aşağıda bu işlem için hazırladığı bir kroki göstermiş. Krokiye göre tünelin denklemi, herhalde tünel net çıkıyordur arkadaşlar. Y eşittir eksi x kare eksi parantezinde 2a artı 2x eksi 2a eksi 1. Şimdi sensörün taradığı alan şu üçgen alanından bahsediyor. Üçgen alanı 27 metrekare olduğuna göre tünel zeminin genişliği kaç metredir diyor. Şimdi verilen şu denklemde öncelikle eksi parantezini alalım. X kare artı 2a artı 2 x artı 2a artı 1. Şimdi arkadaşlar bu aslında çarpanlarına ayrılır. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bunu x, x, bunu da 2 artı 1 ile 1 olarak ayırsanız x artı 1 çarpı x artı 2a artı 1 şekilde çarpanlarına ayrılıyor. Böylece köklerden bir tanesi eksi 1. Diğeri de tam da sensörün bittiği yer, yani tünelin bittiği yer eksi 2a eksi 1. Bunu biliyoruz. Pekala. Şimdi alan. Alan için taban uzunluk, yükseklik bölü 2. Bu lazım. Şimdi taban uzunluğu aslında A cinsinden yazılır. Ben bu noktalara A diyorum. Diğerine de B diyorum. A ile B arasındaki uzunluk, kökler arası uzaklık farkın mutlak değeri hesaplanır. Yani büyükten küçük çıkarılarak hesaplanabilir. B diğerine göre daha büyük bir sayı. O yüzden eksi 1'den bunu çıkarırsak, yani eksi 1 eksi 2A eksi 1 çıkarırsak arkadaşlar 2A. Yani taban uzunluğu 2A. Şimdi yüksekliği bulacağız. Yükseklikte tepe noktasının R'si lazım. Şu R'yi bulup götürüp yerine yazacağım. Şimdi R dediğim şey ikisinin tam ortası. Yani kökler toplamının yarısı. R burada kökleri toplayıp 2'ye bölerseniz arkadaşlar eksi A eksi 1. R bu. Bunu götüreceğiz. Denklemde yazacağız. Y eşittir eksi Eksi a eksi 1'in karesi. Eksi 2 parantezinde a artı 1 çarpı eksi a eksi 1. Sonra eksi 2a eksi 1. Evet, bunu yazdık. Böylece neyi bulacağız? Yükseklik. Yani k'yı bulmuş olacağız. Aslında bu bir k oluyor arkadaşım. K. Bunu açarsak arkadaşlar a kare eksi a kare gelecek. Eksi 2a gelecek. Eksi 1 gelecek. Sonra bu eksiyi dağıttığım zaman 2 tane a kare artı 4a artı 2 gelecek. Eksi 2a eksi 1. Evet, işlemlere devam ediyorum. Eksi 2a artı eksi 2a 4a'yı götürdü. Sonra burada eksi 1 eksi 1 2'yi götürdü ve sadece k dediğimiz a kare kaldı. Demek ki burası a kareymiş. Şimdi tabanımız neydi? Tabanımız AB yani 2A. O zaman alan şu. Alan taban 2A, yükseklik a kare bölü 2 yani diğer adıyla a küp. İşte bu üçgen alanı a küp yani 27'ymiş. O zaman a dediğimiz değer 3'tür dedik. A 3 ise bize tünelin zemin genişliği yani şu aradaki mesafeyi soruyordu. A ile B arasındaki mesafeyi soruyordu. A ile B arasındaki mesafe 2A. A da 3 olduğuna göre 6 metredir. Doğru cevabımız C seçeneği dedik. Evet, videoyu burada bitireceğim. Sorulardan devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.